Merhaba arkadaşlar, herkese iyi haftalar. Yine bir haftanın sonuna geldik ve sizlerle birlikteyiz. Mehmetciğim sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim abi. Selamlar. Tekrar birlikteyiz. Hemen BIST ile başlamak istiyorum. Şimdi geçen hafta yabancı satışlarına dikkat çekmiş. Endeks yükselirken bu satışların tedirgin edici olacağını söylemiştin. Bu hafta bunun sonuçlarını kısmen gördük. BIST geri çekildi. BIST'te neler oluyor?
Geçen haftalarda şöyle bir şey söylemiştik. Yani yoğun bir satış varsa, bir piyasa yükseliyorken yoğun bir satış varsa ya da yoğun bir satış olmasına rağmen düşmüyorsa iki sebebi olabilir. Bunu karşılayanlar vardır. Piyasa daha yukarı gidecektir. Fonlar karşılıyordur. Başka daha yüksek beklentili olanlar karşılıyordur. İkinci sebebi de bugün bizim bilmediğimiz ama daha sonra ileri çıkacak olan, ileride karşımıza çıkacak olan bir negatif hikaye vardır demiştik. Genellikle ikinci senaryo gerçekleşiyor. Bugün gördük ki enflasyon verisi beklentinin de çok çok üstünde gelerek normalde 2.47, 2.5 gibi bir beklenti vardı. Ama 3'ün üstünde bir enflasyon verisi geldi. Ve hani Bankof'un bugün aslında çok fazla sattığını görmedik. Çünkü zaten çok ciddi bir satış gerçekleştirdi. Şöyle söyleyeyim, yani 11.600 ile 11.000 arasında yaklaşık 16-17 milyar TL'lik bir satış yapmıştı. Bundan sonraki süreçte tabii ki birazcık Merkez Bankası'nın eli sıkışacak. Burada bir problem var sonuçta, güçlü bir enflasyon. Tabii dönemsellikten de kaynaklanıyor. Çünkü eğitim hayatı başladı. Artık okullar açıldı. Okul kayıt ücretleri çok ciddi yükseldiğini biliyoruz. Bunun haricinde zirai dondan kaynaklı enflasyona muhakkak bir etki bekleniyordu. O bu çeyrekte yansımaya başladı. Şimdi bunun devamı gelir mi acaba? Yani gıda tarafında yine enflasyon yükselmeye devam eder mi? Sonuçta zirai dondan kaynaklı bir sıkıntı var ama bu sıkıntı bir ayda geçecek bir sıkıntı değil. Sonuçta üretimde bir azalma oldu. Bunları zaman içerisinde göreceğiz. Ancak hedeflerden biraz şaşılmış oldu. Tabi buradaki fiyatlamaya baktığımız zaman faiz indirim noktasında bir sekteye uğrar mı endişesi var piyasada. Bundan dolayı da holdingler ve bankacılık tarafında yoğun satış gerçekleşti. Gıda tarafında biraz alım vardı. Çünkü sonuçta enflasyon gıdaya yansır. Migros ve Bimaş'ta bu hafta boyunca birazcık yukarı yönlü hareketlilik vardı. Aslında Turkcell, Türk Telekom'da da 16 Ekim'de bir 5G ihalesi var. Bundan kaynaklı biraz toparlama vardı. Bugün onlar da biraz satış yedi. Yani bugün genel olarak negatifti. Bir göze çarpan Koza grubundaki hareketlilik pozitifti. Altından kaynaklı belki. Ya da alınacak başka bir şey kalmadı yani. Genel olarak enflasyon verisi birçok şeyi bozduğundan dolayı. Bir de gün sonuna doğru Tekfen'de biraz hareketlilik oldu. Orada da şirket ortaklarından birisinin %12'lik payları tamamını sattı. 94 lira gibi bir rakamdan satış haberi gelince hisse de 82'lerde 81'lerde olunca orada da fiyatta bir yükselme oldu bist30 tarafında.
Ya genel olarak borsacılar açısından sıkıntılı bir hafta, hatta sıkıntılı bir ay gözüküyor. Çünkü önümüzdeki takvim de çok yoğun. Şimdi grafik olarak baktığımızda 11.500-11.600 bölgesinden gelen satış dalgası iki gün önce gelen bir pozitif reaksiyondan sonra tekrardan satış sürecine döndü. Aşağıda 10.600-10.500 bölgesi yükselen trend desteği. Burasının da kırılması durumunda daha 10.270'lere kadar, 10.250'lere kadar düşüş devam eder. Burada 10.250 aslında bu yükselen çizgiden daha kritik bir destek noktası. Çünkü burası kırılırsa bu sefer ikili tepe gibi bir durum oluşabilir ama bu kadar büyük ikili tepe bu bölgelerde çok olmaz aslında. Ancak en azından bir 10.500-10.600 bölgesine kadar sanki gevşeyeceğiz gibi gözüküyor. Aslında geçen haftadan beri, hatta ondan önceki haftadan beri sürekli hani temkinli olmak lazım, güvenli hisselerde olmak lazım, karları realize etmek lazım diye uyarılar yapıyoruz. Bunu gerçekten gerçekleştirenler varsa bu piyasa fırsat olmuş oluyor. Çünkü bozulmalar ya siyasi olaylardan kaynaklanıyor ya da hedeflenen marjlar oluşmadığından dolayı, işte enflasyondaki hedeflenen beklentiler oluşmadığından dolayı. Bakın geçen haftalarda mesela Amerika piyasasında da enflasyon verisi iyi gelmedi. Piyasalarda satış oldu ama kısa vadeli bir satış oldu ve Amerika piyasası takır takır yükselmeye devam ediyor. Bizde de yine yükselişler devam edecektir. Ama bu tarz türbülanslara karşı önceden teknik analiz bize belli uyarılar verdiği zaman ya da takasta yabancının ekstrem bir mal sattığını gördüğümüz zaman zaten siyasi sıkıntılarımız var. Biraz daha olumsuza yorup tedbir almamız lazım. İnşallah bu süreci de Ekim ayında biraz sıkıntılı geçecek ama bu süreci de atlatacağız ve yolumuza devam edeceğiz diyelim.
Teşekkür ediyorum. TÜİK bu hafta Eylül ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. 16 ay sonra ilk defa bir önceki aya göre yükselen bir enflasyon gördük.
Evet.
Bu konudaki yorumun nedir? Yıl sonu enflasyon hedefleri tutacak mı sence? Ve enflasyonun sektörlere etkisi ne olur?
Bu zamana kadar biz enflasyon hedefini tuttuğunu görmedik. Yani ne Merkez Bankası'nın kur hedefi tuttu ne de enflasyon hedefleri tuttu. Bu zamana kadar tutmadı. Ama bu çeyrekte olan bu yüksek enflasyon gerçekten makul diyebileceğimiz, hem eğitimle alakalı, yani şu anda özel okulların fiyatları inanılmaz şekilde artmış durumda. Yani gerçekten artık özel okula göndermek için çocuğunuzu artık zengin olmanız lazım. Yani öyle orta gelirli birisi özel okula özellikle hani İstanbul gibi bir yerde gönderemez. Anadolu şehirlerinde çok daha uygun fiyatlarda özel okullar vardır. Ancak İstanbul'da bugün ilkokul seviyesindeki özel okullar bile yani yıllık 500 bin liradan bahsediyor. Çok büyük rakamlar. Ondan dolayı eğitim tarafından gol yiyeceğimiz belliydi. Zirai don tarafından da yazın başından beri zaten sıkıntılı süreç vardı. Ama sürekli işte çok fazla enflasyon etki olmayacak, bu süreci atlatacağız, atlattık gibisinden yorumlar olduğu için bunu biraz göz ardı etmiştik açıkçası. Ama bu da Bu enflasyon ayına tekabül etti. Yani Eylül ayında Zirai Don tarafından gelen enflasyon katkısını da görmüş olduk. Bu devam eder mi? Bu kadar devam etmez. Yani Ekim ayında böyle yüksek bir enflasyon göreceğimizi zannetmiyorum. Tabii hani enerji fiyatlarında ekstrem bir yükseliş olmazsa, ekstrem bir olay olmazsa bu şekilde, bu şiddette bir enflasyon artışı bir daha görülmez önümüzdeki ayda. Ancak tabii piyasada bir türbülans oluşturdu. Şimdi işte gıda sektöründe pozitif bir ayrışma gerçekleşti. Bankacılık tarafında negatif bir ayrışma gerçekleşti. Ancak bu ekstrem bir yükseliş enflasyondaki devam etmeyeceğini varsayarsak aslında gıda tarafındaki yükseliş kalıcı olmaz. Bankacılık tarafındaki düşüş de kalıcı olmaz. Tabii holdingler için de aynı şekilde. Çünkü faiz indirim sürecinin ben yine devam edeceğini düşünüyorum. Belki faiz indirim ivmesi azalır. Ama faiz indirimine engel olacak bir durum değil. Çünkü hala faizle enflasyon arasında ciddi bir makas var. Onun için Merkez Bankası'nın yeteri kadar alanı var bu açıdan. Bir de piyasada istikrar olduğu zaman, belli bir istikrar oluştuğunda işte şu siyasi olaylar biraz engelliyor. Faizler enflasyonun altına gelse bile piyasa için bir problem oluşturmaz. Yani enflasyon %20'lere geldiğinde faizi %18'e %15'e çekseniz bile piyasada belli bir istikrar oluştuğundan dolayı piyasa için bu bir problem değildir. İnşallah o günleri de tekrar görürüz. Ancak hani sektörel hareketlilikler bu enflasyonun devam etmeyeceğini düşünürsek ben kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani düşüş olan sektörlerde tekrar güçlü toparlanma, yükselenlerde de tekrar gevşeme göreceğiz diye tahmin ediyorum açıkçası.
Teşekkür ederim. Bu bölüm biraz sıkıcı olacak ama Amerika borsaları ufak ufak hala yükselişe devam ediyor. Güncel görüntümüz nedir?
Şimdi ya Amerika kolay kolay olumsuz olaylardan da etkilenmiyor. Yani hükümetin kapatılması durumu oldu. Zaten bu beklenti konuşulmaya başlanınca bir düzeltme gerçekleşti. Ardından bu olay gerçekleşse bile piyasa hiç bunu fiyatlamadı, yani yukarı doğru devam ediyor. Sonuç olarak Amerika hani sürekli iç siyasi dalgalanmalar, mahkemeler, bizim yaşadığımız gibi süreçleri yaşamıyor. Onu Trump başkan olamadığı dönemde hani halk olayları falan yaşanmıştı. Orada biraz görmüştük. Ancak şu anda böyle bir problem yok. Ve küresel olaylar da hep Amerika'nın dışında, Amerika'nın uzağında gerçekleşiyor. Yani Rusya Avrupa'da gerçekleşiyor, bizi etkiliyor, Avrupa'yı etkiliyor. Ya da Orta Asya tarafında İsrail, Gazze, Filistin, Suriye, Irak bölgelerinde problemler oluyor. İşte en son Katar'da, İsrail Katar'da Hamas üyelerinin buluşmasını vurmuştu. Yine Amerika'yı ilgilendiren bir durum yok. Yani Amerika'da piyasaların bozulması için işte yakın zamanda görmüş olduğumuz Trump'ın çıkışıyla işte vergi artışları, ticari vergilerde ciddi anlamda, ciddi oranlarda artışlar yaparak bir hamle yapmıştı. Bu çok sert düzeltmelere sebebiyet verdi. Ya da işte faiz arttırımları, faiz indirimleri, petrol fiyatlarında agresif yükselişler, bütün herkesi bozacak olaylar gerçekleştiğinde Amerika piyasasında çok sert düşüşler görüyoruz.
Şu anda böyle bir süreç yok, böyle bir problem yok. Onun için ana gidişatı bozacak net bir olay olmadığı sürece ben Amerika piyasalarında problem yaşayacağını düşünmüyorum. Mevcutta çizmiş olduğumuz, daha aylar öncesinde çizmiş olduğumuz trend hala devam ediyor. Buranın borsa endeksinin grafiği zaten şey gibi biraz. Bizim dolar TL grafiği gibi istikrarlı bir şekilde gidiyor. 6800-6900 bölgesi belki zaman içerisinde burası 7000'e doğru evrilecek. Yani 7000-6800 arası ana hedef olarak gözüküyor açıkçası.
Kriptolara geçiyorum. Şimdi kriptolar bu hafta rahat bir nefes aldı diyebiliriz.
Geçelim.
Bitcoin 120 bin dolara yükselirken Ethereum 4500'ün biraz üzerine çıktı. Kripto tarafında rally başladı diyebilir miyiz?
<laughs> Bu evet.
Hep aynı soruyu soruyorum.
Bu sürekli sorulan bir soru. Bunun cevabı kimsede yok. Yani hiç kimsede yok. Yani Trump'ta bile var mıdır bilmiyorum yani bu sorunun cevabı. Şimdi burada artık rally'yi konuşmaktansa, bunu kovalamaktansa fırsatlar, hani gelen bir fırsat varsa bu fırsatları değerlendirmek lazım. Yaklaşık 2-3 aydır ben sürekli kripto tarafında hani altcoin'lerde alfa projelerinde ciddi hareket olduğunu söylüyorum. Çünkü bir yerde hareket varsa orada para akışı vardır. Demek ki para buraya doğru yoğunlaşıyor. Ve orada da çok büyük hareketler oldu. Yani 5x, 10x, 20x'ler gerçekten o tarafta havalarda uçuşuyor. En son MYX hatırlıyorum işte 0.10 dolardan 20 dolara gitti neredeyse. Daha işte dün 2-3 gün önce listelenen bir coin 5x yaptı. Yine işte Alpine diye bir coin vardı. Uçtu gitti. Tekrar çakıldı. Yani çok böyle dump pump hareketler alfa projelerinde gerçekleşiyor. Daha major coinlerde düşeni kırmasına rağmen coinler gidemiyor. Belli bir dar bantta sıkıştı. Aslında bu işte ADA coin, Ripple, LTC, belki işte Ethereum, Ethereum'un Etherfi, ENA olabilir. İşte Solana, Sui gibi coinlerdeki bu sıkışma ne zaman yukarı doğru bu güçlü patlama gerçekleştirirse o zaman belki altcoin'lere de bir hareketlilik gelecek diyebiliriz. Çünkü Ethereum'un yükselişi bile altcoin'de bir rally başlatamadı. O zaman ne yapacağız? Ethereum'un da altı olan major coin'lere biraz odaklanmamız gerekecek. Şimdi Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman buradaki düzeltme derinleşebilirdi. Ucuz atlattı aslında kripto yatırımcıları. Çünkü bu 107.000 seviyesi kırılsaydı belki 90 binlere kadar uzanan bir düşüş hareketi gelebilirdi. Burası güçlü bir şekilde tutundu. Ve daha sonrasında işte bu hafta hareketin başladığı yerden itibaren hareketin başladığı yerdeki dip bir önceki dibin bir tık üstünde gerçekleşti. Bu da çok olumluydu. Çünkü yükselen diple düşüşün bitişini görürüz. Daha sonrasında da bir yükselen tepe yaptı. Yani 117 bin seviyesinde üstüne çıkarak 120 bin seviyelerine geldi. Şimdi buradan bir gevşeme olursa 117 bin, 116 bin yine destek olacaktır.
Yukarıda 124.500 seviyesini çok güçlü kırmamız lazım. Eğer güçlü bir rally bekliyorsak burada çok güçlü bir kırılım gerekiyor. Çünkü daha önce de göstermiştik, haftalık periyotta net bir negatif uyumsuzluk var Bitcoin'de. Yani bu negatif uyumsuzluğun ortadan kalkması için buradan belki 135-140 bine kadar çok güçlü soluksuz bir yükseliş gelmesi gerekiyor. Bu şekilde bu negatif uyumsuzluktan kurtuluruz. Aksi takdirde eğer burada böyle yeni bir tepe yapar ama çok cılız bir tepe olarak kalırsa, yani 125 bin, 127 bini gördük, cılız bir tepe, ardından tekrar düşüş yaşadık. O zaman ben Bitcoin ile alakalı artık bu yükselişin biteceğine dair daha olumsuz yorumlar yapmaya başlayacağım. Umarım olumsuz olmaz. Umarım her şeyin en iyisi olur. Çünkü hani altcoin'ler rally yapmadan da bu piyasa bitmesin yani. O kadar <laughs> insanlar aylardır rally hareketi bekliyorlar. Çünkü biterse bir de bunun üstüne büyük yıkımlar, ciddi bir servet kaybına sebebiyet verecek. Umarım olumlu olur. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da aslında majör bir sıkışmamız vardı. Bunu sürekli çiziyoruz. Kırdığı direnci teyit etmiş oldu. Tekrar pullback hareketi mi diyelim artık, retest hareketi mi diyelim. 3800-3900 bölgesi önemli bir destek bölgesiydi. Buradan yukarı doğru yükseliş başladı. Ancak şimdilik henüz yükselen tepe yapamadı. Ondan dolayı bir iç dalga olarak görüyorum bunu. Burada daha önce test etmiş olduğumuz 4860-4900 bölgesi önemli bir direnç. Daha sonrasında asıl kırmamız gereken direnç 5650-5700 bölgesi aslında. Ethereum eğer burayı kırarsa artık mevcut trendin üst bandını da kırdı, yeni bir trend oluşturuyor. O zaman işte 10.000'leri konuşabileceğimiz yeni bir hedefleme yaparız. Muhtemelen bunun olması demek zaten Bitcoin'in de 130-140 binlere sert bir yükselişiyle gerçekleşir. Ondan dolayı ikisi birbiriyle çok ilişkili. Ethereum yakın zamana kadar güçlü bir pozitif ayrışma yapmıştı. Bunun gibi bir hareketlilik daha lazım. Yani bir pozitif ayrışan Ethereum'u yine görmemiz gerekiyor. Burada da 5600 6000 seviyelerine kadar güçlü bir hareketlilik, ardından belki yine dinlenme ama buradaki trendi kıran bir hareket olursa o zaman belki altcoin'lerde o kıpırdanmayan yerlerde kıpırdanmaya başlayabilir. Önümüzdeki süreçte kritik olan Fed kararı da 29 Ekim'de olacak. 29 Ekim'e kadar piyasayı yine önden fiyatlayıp karardan sonra satış gelecekse aslında 29 Ekim'e kadar belki pozitif ayrışmanın devamını da görebiliriz. Ekim ayı kritik yine. Yani her ay olduğu gibi bu ay da kritik. Çünkü bir şeyler ayrışmadığı sürece, net bir pozitif görüntü oluşmadığı sürece her ay bizim için kritik oluyor. Bakalım Ekim ayı Türkiye piyasası için de çok kritik. Bitcoin için de çok kritik. Bir türlü o üzerindeki kara bulutları tamamen yok edemedi iki piyasada. İnşallah Ekim ayı son ay olur diyelim.
Teşekkür ediyorum. Altına geçiyorum.
Evet.
Altın bu hafta yatay seyirde ilerlerken gümüş az da olsa yükseliş trendine devam ediyor. Bu tarafta son durum nedir?
Şimdi altında gümüşte bana kalırsa güçlü gayet ama altında şöyle bir durum var. Artık bizim beklediğimiz, yani altında da gümüşte ikisinde de aynı durum var aslında. Beklediğimiz hedef noktalarına çok yaklaştılar. Yani altın 3900 dolarları zorluyor. 4000-4100 bölgesi direnç bölgesi. Yani trend zamana yayılarak gittiğinden dolayı 4000 olan hedefimiz 4080'lere doğru evrilmeye başladı. Ancak burada artık şuna dikkat etmek lazım. Fiyat ciddi anlamda yükselmeye başladığından dolayı kritik destek bölgelerinde takip etmemiz gerekiyor. Mesela altında son kırdığı tepe noktası 3808. Yani buraya 3800 dersek 3800'ün altında bir altın fiyatlaması burada düşüşün başladığını, yani en azından 3400 seviyesinden başlayan yükseliş sürecinin yavaş yavaş sona ereceğini, bir düzeltme gireceğini gösterir. Ancak ben 4000 psikolojik seviyesinin görüleceğini düşünüyorum. Buradan sonra da daha önce nasıl 3-4 ay bir yatay süreç yaşamışsak, yani Mayıs'la Ağustos ayı arasında, Eylül ayı arasında bir düzeltme süreci yaşamıştık. Mayıs ayında da çok sert düşüşler görmüştük. Buna benzer bir düzeltme sürecinin yaşanacağını düşünüyorum 4000 seviyesiyle birlikte. Onun için hani altını satmak isteyenler varsa 4000 dolar makul seviyeler. Ama ihtiyacı olmayan para altında duruyorsa bence altın ihtiyaç olmadığı sürece satılacak bir ürün değil yani. Hani 4000 dolara gelir, oradan 3800'lere 3500'lere düşer, tekrar dalgalanma yapar. Yarın bir gün bir yerde bir savaş patlak verir. Hop bakarız altın 5000 dolar olmuş. Onun için dünyadaki bu konjektürel gelişmeler, bu negatif olaylar devam ettiği sürece altın her zaman güvenli liman olarak kalacaktır. 2026 yılında borsa, Türkiye borsası altından daha fazla getirir mi? Eğer siyasi gelişmeler, negatif olaylar biterse 2025'te, 2026 çok canlı olması beklenir. Altından da daha fazla getiri sağlar. Hatta altında artık 2026'da böyle primler görmemizi beklemiyorum ben. Daha çok yatay süreçler bekliyorum. Onun için 2025'in son dönemine doğru altında belki son ralli sürecini yaşıyor da diyebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bir sorum da hayata dair olacak. Perşembe günü Tekirdağ'da 5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve İstanbul'da da şiddetli bir şekilde hissedildi.
Evet.
Birincisi, sen hissettin mi? İkincisi, İstanbul'daki o beklenen depremle ilgili ne düşünüyorsun?
İstanbul'daki depremi evet hissettim. Yatıyordum. Şurada bir ufak bir kanepemiz var stüdyo odamızda. Burada karanlık odada dinleniyordum. Depremin etkisiyle uyandım zaten. Böyle aşağıdan bir vurdu, sonra titretmeye başladı. Yani çok sarsılmadım açıkçası ben ama yani deprem her türlü korkutuyor ama alıştık biraz. Yani ben İstanbul'da depreme, yani deprem hissine alıştım. Yani ne öyle hadi çıkalım aşağı inelim oldu, ne başka bir şey oldu. Çıktım, yüzümü yıkadım, suyumu içtim, ekranın başına geçip piyasayı takip etmeye devam ettim.
Tabii bu konunun uzmanı değiliz ama bir şey çok konuşuluyorsa bir yerden sonra unutulup daha sonra tekrardan bunun gerçekleştiğini de görüyoruz. Yani üzerinde farklı görüşler olsa bile hani deprem olacak diyen de var, hiç olmayacak diyen de var. İnşallah Profesör Doktor Şener Bey haklı çıkar. Celal'le Naci yanılırlar. Biz de depremsiz bir şekilde devam ederiz. Yani çok bir yorum yapılacak başka tarafı yok benim için.
Teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Eklemek istediğim aslında sürekli sabır sabır diyorum ama bizim işimiz sabır işi. Şimdi bugün birkaç böyle katıl grubundaki yayındaki arkadaşlarla telefonla görüştük. Yani 2025 yavaş yavaş bitmeye başladığından dolayı 2025'te hatalı nelerimiz var, neler başarılı yaptınız noktasında kendinizi eleştirin diye bir anket yaptık. Arkadaşlardan dönüş olmaya başladı. Şimdi aslında bazı arkadaşlarımız gerçekten çok sabırlı ama bu sefer de yanlış hisseler tercih ediyorlar. Yani mesela çok iyi bir şirket olmasına rağmen Türk Hava Yolları bu sene adam akıllı para kazandırmadı. Pegasus yine keza öyle. Bankalar yine öyle. Yani doğru sektör seçimi, doğru hisse seçimi bizim borsamıza çok ön plana çıkıyor. Çünkü borsanın yükselmediği dönemde hisse bazında incelemek gerekiyor. Doğru hisse tercihi uzun vadeli yatırımda çok güçlü para kazandırırken yanlış hisse tercihi ciddi para kaybına sebebiyet veriyor. Sonuçta son 2 yılda enflasyon güçlü bir şekilde devam ederken borsamız para kazandırmadı. Ancak burada gardı düşürmemek lazım. Hani 2 yıl hata yapmış olabilirsiniz ama 2 yıl boyunca enflasyon yükselirken, ev fiyatları yükselirken, araba fiyatları yükselirken eğer borsa yükselmediyse demek ki sıra borsaya da gelecek. Çünkü borsadaki şirketlerin de değeri artıyor. Borsadaki şirketlerin de öyle ya da böyle sattığı ürünleri aldığımızdan dolayı onların sattığı ürünlerin fiyatları artıyor. Yani şirketlerin ürünlerine talebin arttığı dönemde faizin düştüğü dönem olur. Onun için faizler gerçekten şu 20 seviyelere doğru inerse bu sefer parayı buradan çekip emlaka ya da başka yerlere götürdüğünüz zaman borsanın rallisini kaçırmış olacaksınız. Hani sabrettiniz, sabrettiniz, işin kuyruğuna geldiniz artık. Burada vazgeçip geri dönmek sizin için belki sıkıntılı olabilir. Ancak yine şunu söylüyorum, yani borsada olmak demek borsadaki herkes para kazanacak anlam taşımaz. Doğru hisse tercihi, doğru yerde pozisyon almak çok çok önemli. Ondan dolayı bu noktada zaten hani sürekli hatırlatıyorum. Katıl grubunda bizlerin çalışmaları var. Ya da başka gruplarda mentörlük yapan kişiler varsa ya bir yerlere dahil olun. Çok böyle spekülatif, bu hisseyi aldık gidiyoruz, hadi şurada kaçıyoruz, bunu şuraya götüreceğiz gibisinden gruplar değil. Ama Daha böyle ayakları yere basan analizlerle, piyasa analizleriyle sizlere mentörlük yapanlar varsa, yapacak olanlar varsa buralara dahil olmaya çalışın. Çünkü bu süreçte çok türbülanslı geçiyor, çok olaylı geçiyor. Bireysel kaldığınız zaman kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Gereksiz yere elinizdeki güçlü bir şirketi satabiliyorsunuz ya da gereksiz yere prim yapmayacak bir hisseyi aylarca tutuyorsunuz. Bu hataları en azından minimize edersiniz ve daha kazançlı hale gelirsiniz. İnşallah sabredenler 2026 yılında beklediklerinden daha fazlasını kazanırlar diyelim. Biz de önümüzdeki aylarda 2026 çalışmalarına başlayacağız artık. 2025'i kapatıyoruz gibi bir durumdayız. Umarım herkes için daha iyi bir yıl olur 2026. Evet, bu videoyu beğendiyseniz ya da bu yapmış olduğumuz yayınları beğeniyorsanız, fayda görüyorsanız kanalımızı abone olmayı, bu videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.